Şirin Baba, kalkar mısın? Ay çocuklar çok yorulmuşum.
Efendim bunları alıp hayvanlara yedirebilirsiniz.
Bunları hayvanlar yiyor mu acaba?
Evet.
Ver bakalım.
Yiyor.
Hangisi yiyor?
Dinozorlar yiyor.
Dinozorlara verelim. Hmm. Dinozor kardeş, alın bakalım. Şirin Baba arayı açtın. Şimdi kaçacaklar. Kaç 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 kaç. Aman Allah'ım, ne kadar tehlikeli hayvanlar bunlar. Şirin Baba, Şirin Baba. Çok tehlikeli. Ay, çok korktum seninle. Isıracaklar diye. Yok yok, ısırmazlar. Ay şu burnunu ısırsalar koparırlar. Burunsuz da hiçbir şeye benzemezsin. Ee. Şirin'e ne kadar ayıp ya. Yaşlı başlı Şirin Baba'ya neler diyorsun. Bak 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 bak. Şurada da geyik var, gördün mü geyiği? Evet. Çok güzel bir geyik arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en güzel geyik. Evet, şurada da köpek var. Görüyor musun? Ay ne oldu? Köpek kitabımı ısıracaktı. Aman Allah'ım. Hiç ayakta duramıyor bu da. Topuklu giydiği için. Topuklu giydiğimiz zaman ayakta durmakta çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Burada ne kadar çok köpek var Şirin Baba. Evet arkadaşlar. Şirin Baba evet diyorsun da görüyor musun? Sürekli yatıyorsun ya. Çok yorgunum çocuklar. Bakayım. Evet. Şu köpek en başta köpek patron köpek. Bu kimin eli? Aman Allah'ım.
Aa!
Kaç kaç kaç. Kaç Şirin Baba. Aa Şirin Baba kafanı koparıyor Şirin Baba. Ay geyik de çıktı. Hayvanları mahvettiniz ya. Hemen hayvanat bahçesi görevlisini çağıralım. Hayvanat bahçesi görevlisi lütfen. Şuraları tamir eder misiniz? Bizim çocuklar çok heyecanlı. Şu köpek de çok bakıyor bize ya. Nasıl bakıyor bize ya? Nasıl bakıyor bize ya? Görüyor musun? Acayip bakıyor. Çabuk çabuk düzeltir misin? Çabuk kaçıyor. Şirin Baba paçamdan ısırdı. Şirin Baba mı? Beni ısırdı şapşal. Öyle mi? Şirin Baba paçamdan ısırdı. Geyik geyik beni mahvediyor. Şirin Baba'nın üstüne çıktı geyik. Aman Allah'ım. Kurtar beni görevli. Görevliyi de ısırıyor. Cici köpek, cici akıllı köpek. Sen de cici köpek. Çok yaşlı bir köpek bu ya. Kaç yaşında acaba? Gördüğünüz köpek seksen yaşında.
Yirmi, seksen, seksen.
Kaç yaşında efendim? seksen yaşında efendim. Şirin Baba. Karnımız çok acıktı. Yemek yiyebilir miyiz? Ne yiyeceksiniz çocuklar?
Pasta.
Pasta yemek istiyoruz. E pasta sende var. Senin bize vermen lazım. Hmm, ama Şirin Baba bir tane var. Bu bana yeter. Şirin Baba bize hiç pasta vermedi. Sürekli pastacı Şirin böyle yapıyor çocuklar. Neden biz size pasta vermiyor? Hiç anlamadım.
Burada baba e, Şirine burada çok kolay duruyor.
Ee, çok aç sanki efendim. Nerede?
Bir de hani topukları batıyor ya.
Şimdi de. Evet. Onun topuklularını çıkaralım mı acaba ya? Topuk giymesin.
Çekmiyor.
Ya da topuklarını kıralım mı? Kırılmaz mı?
Kırılmaz. Sonra arkaya düşer.
Arkaya düşerse poposu acır, kafası kırılır değil mi? Evet. Baştan giymemesi lazım topuk. Pasta için ayakta durur musun? Biri kafama dokunuyor ama kim? Allah Allah. Bakayım. Aa. Aa! Ya korkma geyik o, ne yapacak geyik sana ya? Aşk olsun ya. Çocuklar hadi bugünlük biraz dinlenelim de sonra tekrar hayvanat bahçesi maceramıza devam edelim.
Sadece şurada kal. Şurası kaldı.
Daha burada bir sürü hayvanat bahçesinin hayvanları var, görüyor musunuz? Evet, parmak kaldıran ördek, fıs fıs yapan tavşan, işaret yapan neydi bu?
Tom.
Tom, maymun, Tweety. Ay çok tatlı. Ay fare. Hepsini daha sonraki videolarımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bizi izlemeye devam edin. Şirin Baba. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Ha ha ha. Görüşürüz çocuklar. Kitap okumayı unutmayın. Görüşürüz çocuklar. Pasta yapmayı unutmayın. Ben de Şirin'e bir türlü ayakta duramıyorum. Görüşürüz çocuklar. Ay çok güzelim bugün. Ha.